Bir dakika arkadaşlar, nereye koşuyorsunuz? Oğlum bir oyun anlatsa. Niye herkes çukur atladı la? Oha, burada çukur yazıyor, çukur atladılar. Çok yüksek değil mi? Neden atladınız ki? Arkadaşlar çukur atladılar. Allah'ım benim de mi atlamam lazım şöyle aşağı? Bak ana gidiyor. Lan oğlum yarısına düştüm lan, aşağı bakıyordum. Anam anam öleceğim vallahi öleceğim, enerjim gidiyor. Oğlum enerjim niye kadar? Aa öldüm. Hıh. Oğlum ne yaşadım lan ben az önce? Arkadaşlar aşağı doğru düştüm, öldüm. Sanırım yine saçma sapan bir oyuna girdim. Aşağıda da enerjim diyor. Enerjim de yükseliyor arkadaşlar. Neden yükseldiğini de bilmiyorum. Şurada bir tane kule var. Burada bir tane çukur var. Bunları geçmeye çalışacağız herhalde. Konveyör koşusu diyor. Bu ne ki acaba? Bakayım. Allah Allah lan. Oğlum 30 enerjim gitti. 30 enerjim gitti. Eksi 15 gitsin. Eksi 15 gitsin. Eksi 180. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum enerjim bitiyor. Sona kadar gidemeyeceğim ki ama. 50 kaldı. 44 44. Bitirir misiniz? Durdurur musunuz? Durmuyor durmuyor durmuyor. Anam öldüm yine. Ya bu nasıl bir oyun böyle? Saçma bir oyun ama bir o kadar da eğlenceli arkadaşlar. Sanırım ben bu oyunu anladım arkadaşlar. Aşağıdaki enerjimizi yükseğe çıkartıp bütün bölümleri geçmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve O hemen şuraya eksi 50 geldi. Ne oluyor oğlum lan? Oğlum çok hızlı artıyor ama burada. Ha, arkadaşlar eksi 50 giderse ne oluyor? 350 kalıyor. Eksi 100 diyor. Eksi 150, eksi 200. La oğlum yukarı doğru çıkamayacağız herhalde ya. Şurada beklesem mi ki acaba? 273 enerjim kaldı. Buradan aşağı kadar düşmek istemiyorum arkadaşlar. Eksi 150 daha giderse 138 kaldı. Anam 200. 200, 200'ü geçemem herhalde. 200'de dur. Bir saniye durmam lazım. Bir saniye durmam lazım arkadaşlar. Ne yapayım? Geçeyim mi? Geçemem ki. Beklesem bekleyemem ki. Çok yüksek burası, aşağıda bakamıyorum. O zaman Allah'a dua edip çıkacağız arkadaşlar. Burada duramıyorum çok iyi. Çıkıyorum. Kendinize iyi bak. Aa, öldüm. Ya ben biliyordum arkadaşlar. Enerjiyi bekletirsene yani. Hiç çıkartıyorsunuz beni hemen. Bizim buralara geçmemiz için enerjimizi çoğaltmamız lazım arkadaşlar. Onun için şuraya oturup bekleyeyim. Hah, şöyle oturayım burada. Of çok sıkıcı ya. Burada 2 saat bunları mı bekleyeceğiz? Montajcı kardeş birazcık ileri sarabilir misin? Ya teknolojiyi çok seviyorum. Hiç beklemedik arkadaşlar. Hemen gidelim şimdi şuradan geçeceğiz. Vallahi çok merak ediyorum. Acaba geçebileceğiz mi? Şöyle başlayalım hadi. Allah başladı. Oğlum çok hızlı başladı ya. 800 ama bu kadar enerji de yetmez. Eksi 50 desek arkadaşlar 800 kaldı. Çok güzel. Eksi 50 daha. %75. O ne lan oğlum 200 kaldı. Ama %75'e yanlışlıkla girdim ben oraya ya. Demek ki onları da iyi kontrol etmek lazım. Eksi 30, eksi 50 gidiyorduk arkadaşlar. 75'i de eksi 75 sanıyordum. %75'miş. Siz de hiç söylemiyorsunuz. Tamam oraya geçemedik ama çukur belki geçebiliriz. Bir de onu deneyelim. Hayır sonuna gittiği zaman ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah sonuna kadar gidebiliriz. Hadi atlayalım. Bismillah geliyorum. Vallahi geliyorum arkadaşlar. Eksi 5. Oo çok güzel. Eksi 10 da gitti. Eksi 25. Ne oluyor lan? Eksi 50. Eksi 100. Oğlum daha enerji var. 600, 550. Anam çok az kalmıştı. Aşağıda ödül gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Oraya gitmem lazım. Ama şu ölüm koşusunu bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Lütfen arkaya aksiyon müziği koymayın. Eğlenceli bir müzik koyun. Heh tamam. Tamam bu müzik iyi. Bu müzikle sonuna kadar gidebilirim herhalde. Ha, ama biraz dalga geçermiş gibi oldu. Eksi 50 diyor arkadaşlar. Şu anda 1000 tane enerjim var. Çok güzel gidiyoruz. Vallahi eksi 50'ye geldik. Çok güzel. %70 mi? Hayır hayır. %100 tamam. Çok güzel. Eksi 150. Arkadaşım öldü. 750. Herhalde geçtik arkadaşlar bu sefer. Eksi 100. Oğlum çok az kaldı lan. Eksi 200. Anam ben niye 300'e geçtim la? Ben niye 300 geldim ya? Anam 250. Ah kaldı 150. Tamam dur dur. Dur stop.
Stop diyorum ama. Bir gıdım kalmıştı ya. <laughs> Arkadaşlar gördünüz, bir gıdım kaldı. Oraya geçmem lazım bu sefer. Ama ondan önce şu kuleyi bir deneyeyim arkadaşlar. Kulenin üstüne doğru gittiğim zaman daha da azalıyordu herhalde. 1000 enerjiyle daha çıkamazsak hiç oynamayak bu oyunu arkadaşlar. Haydi bakalım kulenin sonuna kadar çıkabileceğiz mi? Burası da gerçekten çok yüksek ya. Vallahi çık çık bitmiyor arkadaşlar. Şöyle -1'den başladık. Çok güzel. -2 diyeceğiz. Fıtı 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 fıtı. Hala 900 enerjimiz var arkadaşlar. Herhalde çıkacağız bu sefer. Şuraya da geçtiğimiz zaman kaç kalıyor? 700 kaldı. Son bir tane mi kaldı? Arkadaşlar son... Oha, iki tane kalmış. Eksi 350 daha. 427. Oğlum ya, bir tane kalmıştı. Tamam, o zaman burada bekliyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun? Sen de mi çıkamadın? <laughs> İkimiz de burada bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bakayım bir. Kendimi de göremiyorum ki buradan. Arkadaşlar şu anda 499 500 oldu. Aha, çıktım. Vallahi ilk yeri bitirdim. <laughs> Arkadaşlar ilk yeri bitirdim. Şimdi ne olacak? Şuna geldiğimiz zaman ne oluyor? Bir galibiyet al diyor. Alalım arkadaşlar. Aldık. Ne oldu lan? Aa, pet verdi. Arkadaşlar pet verdi ve enerjim sıfırlandı. Ama neden böyle oldu? Ben şimdi 2 saat öbür taraflara geçmek için enerjimi bekleyeceğim. Şu peti takalım. Aha, petim oldu. Peti taktığım için enerjim daha hızlı artıyor. Çok güzel arkadaşlar. O zaman diğer bölümleri de geçtiğim zaman daha farklı petler verecek ve daha hızlı enerji artacak. Çok akıllıyım lan. O zaman bekleyelim. Allah'tan şuraya koltuk yapmışlar arkadaşlar. Yoksa biz nerede bekleyecektik? Şöyle oturalım. Petimiz de çok güzel duruyor arkadaşlar. O zaman bir şıklamayla enerjimiz dolsun, değil mi? Oh be, vallahi bir saattir oturuyorum arkadaşlar. Yanımdaki kim lan? Oğlum sen ne ara geldin? <laughs> Arkadaşlar neyse, enerjimiz doldu. Hemen şurayı yapmam lazım. Bak herkes gidiyor. Bekleyin bekleyin, beni de bekleyin arkadaşlar. Siz yapamayacaksınız, ben yapacağım. Şöyle geçelim arkadaşlar. 1400'de başladık. Çok güzel. Eksi 15'imiz var. Arkadaşlar burayı kesin geçeriz bu sefer. Eksi 50'den geçtik. Şu eksi 50'den de geçelim. Eksi 100'den de geçelim. Çok hızlandım. Eksi 150, 100 daha geldi arkadaşlar. Hop, buradan 259'dan geçelim. Çok güzel. Şurada da 250 var arkadaşlar. Abo, enerjim kaldı da. Hala var ya, kaldı. Hop, bundan da geçtik. İşte biz buyuz arkadaşlar. Bir yarışı da süper bitirdik arkadaşlar. Hu hu, kimse geçemedi, biz geçtik. O zaman bir daha hak etmedik mi? Ver müziği. Tamam yeter, yoruldum oğlum, daha birkaç tane daha bölüm var. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl bir pet gelecek. İnşallah var ya güzel bir pet gelir arkadaşlar. Allah, yine sıradan geldi. Ama neden hep sıradan geliyor ya? Acaba bu petlerin hepsini birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Onu bir deneyelim. Açalım hemen pet ekranımızı arkadaşlar. Şunu koyalım. Şunu tıklayayım. Hepsini birleştirdiğim bir. Bakalım nasıl bir pet oluşturmuşum. Oo, şapkalı mapkalı. Güzel bir pet oldu arkadaşlar. Daha da hızlı artıyor enerjimiz. Tamam, güzel arkadaşlar. Şimdi trenden geçme zamanı. Oğlum tren de çok uzun ya. Ben orayı nasıl geçeceğim? Şuna bakın arkadaşlar. Ta bak öbür taraftan başlıyor. Şuradan yukarı kadar gidiyor. Hepsini yaptık. Bunu da yaparız diye düşünüyorum. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada da kılıçlı falan bir şeyler vardı. Onları çok oynamadım arkadaşlar. Kılıç geliyor, birbirimize sokuyoruz falan, saçma sapan bir şey. Neyse sonuna kadar gelelim. Burada da eksi 100 150 falan diye gidiyor da buraya geçmiştim zaten.
Hop şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Sanırım oyunun en zor kısmı burası arkadaşlar. Tren vagonuna binerek sonuna doğru gidiyorsun. En sonlarda eksi 2000'ler falan varmış. Gördüğünüz gibi bizi bayağı uzun bir parkur bekliyor arkadaşlar. Sonuna kadar çıkacağız mı merak ediyorum. Onun için biraz dinlememiz lazım. Hemen gidip dinlenelim. Allah'tan yapımcı akıl etmiş de şuraya koltuk falan koymuş. Koltukta olmasa biz nerede dinleneceğiz? Şöyle oturalım arkadaşlar. Hop oturdum arkadaşlar. Tamam, şu anda enerjimizin bir 2000 falan olması lazım. Bekleyeceğiz artık.
1 hour later.
Shimami, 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 boogie, shimami, shima, shimami, boogie, shimami, shimami.
Kardeşim başımda halay çekmeseydin iyiydi ya. En iyisi biz gidelim arkadaşlar. 840'a da belki geçeriz. Yolumuz uzun, dikenli ama bir şekilde geçmeye çalışacağız. Oğlum ya hemen yolumuz uzun deyince böyle bir müzik vermeyin arkaya ya. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Gidiyoruz. Arkadaşlar eksi 5'te başladık. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Kardeşim sen niye yanıma oturdun? Senin enerjin kaç ki acaba? Eksi 25 geldi arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. İyi, ikimizin de enerjisi yüksek gibi gözüküyor. Hop şurada da eksi 50 var. Gittikçe arttığına göre oraya çıkmamız imkansız arkadaşlar. 800 enerjim kaldı. Ne diyor kardeşim? Like at, abone ol diyor. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmazsanız vallahi küserim ha size. Kral babiciler her videoyu izlemeden like atar, bir de üstüne yorum atar. Baba abi ben seni çok seviyorum diye. Ben de onları çok seviyorum çünkü. Oğlum sen de şunu durdurup durma ya. Geçtik işte, eksi 250 geldi. Anam enerjisi çok az kaldı lan, bebe ölecek. Vallahi ölecek arkadaşlar. 500 ben geçiyorum ama o ölüyor. Vallahi kardeşim kusura bakma. <laughs> Ben geçerim. Durdurma lütfen, durdurma. Bak durduruyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Öldü. Lan oğlum. Oğlum ölünce dengesini kaybetti ya tren. Ama benim suçum neydi ya? <laughs> Oğlum ben de öldüm ya. Hep onun yüzünden öldüm arkadaşlar. Tekrar gidip bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Zaten 940 enerjiyle geçemezdik. Herhalde bir 2000 falan olması lazım enerjimizin. O zaman geri gidelim. Şöyle koltuğumuz da boş arkadaşlar. Oturalım. Oh be. Vallahi koltuğa oturduğum zaman rahatlıyorum arkadaşlar. Şöyle bekleyelim, birazdan başlarız. Oh oh, enerjim 2000'e yaklaştı arkadaşlar. Artık gidebiliriz. Arkamdan gelmeyin oğlum. Bindiğimiz zaman bak vagon falan düşüyor. Hemen tek başıma binmem lazım. Çok kalabalık oldu burası. Hemen basalım arkadaşlar. Geldi geldi. Oğlum geldiniz ya. Benim hızlı hızlı tek başıma gitmem lazım. Atlayayım şöyle. Allah'ım Allah'ım, başlat başlat. Binmesinler binmesinler. <laughs> Arkada mı kaldınız lan? Oğlum ya. Görüşürüz kendinize. Ana ana ana. Ne oldu la? İlk virajda tren mi devrilir ya? Hemen tek başıma binmem lazım arkadaşlar. Geliyorlar geliyorlar. Hemen şunu açalım. Bindim bindim. Kardeşim binme aman binme. Neyse tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Haydi gidelim. Vallahi başladık arkadaşlar. Bu sefer sonuna kadar gitmem lazım. 2000 tane enerjim var. Herhalde bu sefer geçeriz diye düşünüyorum. Değil mi lan? Senin ne kadar enerjin var? O ölecek var ya büyük ihtimal. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Eksi 25. İnşallah öldüğü zaman bana bir şey olmaz. Hızlandırmaya bastın. Ama hızlandırmaya çok bastın. Neden bastın oğlum? Çok hızlı gidiyoruz şu anda. Oğlum virajı nasıl alacağız lan? Allah! Ama ben biliyordum alamayacağımızı. Kankalar son kez deniyorum. Eğer bu sefer de tren düşerse artık oynamayacağım. Yeter ya. Şuraya binelim oğlum. Kimse gelmeden başlatmam lazım. Sen niye geldin abi ya? Vallahi geldin. Tamam yapacak bir şey yok. Oğlum dur elleme bari. Vagon bilmediğim bir sen kalmıştın. Bir sen eksiktin. Sen de bindin. Helal olsun. Devam edelim. Bütün milletlerden insan taşıyorum. Şuradaki viraj çok önemli arkadaşlar. O virajı da geçersek sonuna kadar gideriz. Eksi 125'te buradan geldi. Oo benim daha 2000 enerjim var. Sonuna kadar gidelim. Lan Joe senin ne kadar var enerjin? Onun da enerjisi var herhalde. Tamam arkadaşlar. Eksi 250. Çok güzel gidiyoruz. Bakalım öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz herhalde. Bu virajı atladığımıza göre şurada da eksi 500 var. Oğlum çok arttı lan bunlar. Eksi 750 falan diyor. Tamam buraya da geçeceğiz arkadaşlar. Hop buraya da geçtik. Oo Joe'ya bak, o da geliyor benimle beraber arkadaşlar. Ama 750'de gidecek gibi gözüküyor. Oh hop.
Öldü mü lan? Aha öldü. Vallahi öldü. Tek başıma kaldım arkadaşlar. Anam 900 enerjim kalmış. Lan dur dur. Nereden başlayacaktık? Bir saniye. Şuraya kadar gideyim arkadaşlar. Durdurmam lazım. Ha. Oğlum 1000 enerji diyor. Aa 1000 enerjim doldu. Tamam devam edebilirim o zaman. Bundan sonraki için çok bekleyeceğiz arkadaşlar. Eksi 1750 diyor. Yapacak bir şey yok vallahi, bekleyeceğiz. Şöyle sonuna kadar gideyim arkadaşlar. Burayı da bitirmem lazım. Burayı da bitirsem zaten oyunun hepsini yapmış oluyorum. Hop şurada dur. Oğlum basamıyordum az kala. Vallahi basamıyordum. Çok korktum. Şimdi burada bayağı bekleyeceğiz arkadaşlar. Yine 2000 olması lazım. Ama yapacak bir şey yok vallahi. Bekleyelim hemen. Şöyle duralım. Gözümüzü kapatıp açalım. Hemen olduk. Ve şimdi sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Eksi 1750 diyor. Ana. La oğlum burada 2500 daha varmış ya. Burada yeni gördüm. Ne yapacağız? Oğlum 950. Al, al, al. Hay sak sak. Aa, ne oldu? Hayır. <laughs> Aa, dur. Dur dur. Sakin ol arkadaşlar. Sakin olmamız lazım. Oğlum ya tekerin yarısı aşağıda kaldı. Buradan düşmek istemiyorum. Buraya kadar gelip düşeceğim. Çok üzülürüm şu anda. Ve hala daha beklememiz lazım arkadaşlar. 1235 olduk. 2500'e birazcık zaman var. Tamam burada tek teker üstünde bekleyeceğiz. Çok güzel. Düşmede beklediğimize göre artık gidebiliriz arkadaşlar. Geçtik. <laughs> Arkadaşlar buraya da geçtim. Oğlum vallahi geçtim, bitirdim. Sonunda tren yolunda bitirdim arkadaşlar. Buraya kadar daha kimse gelmedi. Şu anda tek ben geldim herhalde. <laughs> Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Şuradaki petimizi de alalım. İnşallah güzel bir pet gelir. Hop 5 galibiyet veriyormuş. Çok güzel sıradan. Ben o kadar yolu sıradan bir tane pet için mi yaptım ya? Neyse yapacak bir şey yok. En azından sonunu gördük arkadaşlar. Oyun gayet eğlenceliymiş. Daha devamı da gelecek. Ondan da hepsini